Kızıl güller açınca Kürdistan dağlarında, Kızıl güller açınca Kürdistan dağlarında, İsyan ateşi yanar yüksek yaylalarında, İsyan ateşi yanar yüksek yaylalarında. Gerillalar savaşır engin topraklarında, Gerillalar savaşır engin topraklarında. Teslimiyete hayır, direnişe davet var. PKK saflarında direnişe davet var. Devrim yolunda bir bir engeller aşılmalı. Devrim yolunda bir bir engeller aşılmalı. Dağlarda ovalarda zincirler kırılmalı. Dağlarda ovalarda zincirler kırılmalı. Dağlarda ovalarda zincirler kırılmalı. Dağlarda ovalarda zincirler kırılmalı. Yürüyoruz ileri kararlı adımlarla. Yürüyoruz ileri kararlı adımlarla. Hep yenilere doğru eskiyi yıka yıka. Hep yenilere doğru eskiyi yıka yıka. Kurtuluşumuz ancak bu sınıf savaşında. Kurtuluşumuz ancak bu sınıf savaşında. Teslimiyete hayır, direnişe davet var. PKK saflarında direnişe davet var. Devrim yolunda bir bir engeller aşılmalı. Devrim yolunda bir bir engeller aşılmalı. Dağlarda ovalarda zincirler kırılmalı. Dağlarda ovalarda zincirler kırılmalı. Dağlarda ovalarda zincirler kırılmalı. Dağlarda ovalarda zincirler kırılmalı. Yıkılıyor birer birer sömürgeci kaleler. Yıkılıyor birer birer sömürgeci kaleler. Yerle bir ediliyor feodaller ve beyler. Yerle bir ediliyor feodaller ve beyler. Bağımsızlık uğruna kan veriyor yiğitler. Bağımsızlık uğruna can veriyor yiğitler. Teslimiyete hayır, direnişe davet var. PKK saflarında direnişe davet var.
Devrim yolunda bir bir engeller aşılmalı. Devrim yolunda bir bir engeller aşılmalı. Dağlarda ovalarda zincirler kırılmalı. Dağlarda ovalarda zincirler kırılmalı. Dağlarda ovalarda zincirler kırılmalı. Dağlarda ovalarda zincirler kırılmalı.